Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Arkada da Muaz var.
Merhaba.
İncelemelerde zaten çoğunuza tanıdık gelecektir. İstersen aracın ilk performansıyla başlayalım. Yetiyor mu sana?
Yani şimdi şöyle hani 184 beygir bir güce sahip ama
Bir de genelde halkta bir algı var yani 1.5 motor hani yeter mi?
yani motor konusunda aslında bir sıkıntı yok. Yani 1.5 motor gayet yeterli kalıyor. Fakat araç çok ağır olduğu için ve 4MATIC olduğu için 4 çekerin verdiği bir ağırlık var.
Bir de 4MATIC.
Yani
Kaç kilo şu an araba?
1850 kilo civarlarında olması gerekiyor.
Ağır siklet yani.
Bayağı.
Evet aynen.
<laughs>
Ama tabii uzun yolda hiçbir şekilde üzmüyor yani performans açısından.
Bunu sadece arkadan itiş olarak alma imkanımız var mı Türkiye'de, yoksa hep 4MATIC olarak mı getirmişler?
Şimdi şöyle dizelleri arkadan itiş, benzinleri 4 çeker olarak geldi.
Hı hı. Bir de eski mesela kasalarda bu ekran böyle bu kadar büyük gelmiyordu. Hatta dalga geçiyordu iPad diye böyle.
Evet aynen. Aynen makyajla Android tablet gibi duruyordu makyajsızlarda.
iPad mini diye.
Yani makyajla beraber Türkiye paketlerinde standart command ekran, büyük ekran geldi. Hayalet göstergemiz ve direksiyon değişti görünürde.
Bu standart alırsa böyle geliyor yani.
Evet aynen standartta hepsi geliyor şu an.
Acaba C'lerin içini niye birleşik yapmıyorlar? Yeni A'larda öyleydi ya.
C'lerde herhalde konsol değiştirmek istemediler. Küçük bir makyaj oldu.
Evet.
Ya dışarıda da zaten çok değişen bir şey yok.
Ya şeyler aynı zaten.
Yani.
Büyüklükler aynı zaten de.
Evet aynen.
Ama birleşik görüntü
Beraber olması baya güzel gözüküyor. Evet.
Güzel görünüyor evet. A serisi ve CLA'larda
Hani bir A'dan sonra bunu atlayınca birazcık moral bozuyordur herhalde, değil mi?
evet biraz öyle oldu.
Hatta biz önce A'la başladık sen de.
yani
A ile
<laughs>
<laughs> 2 günlük bir A serüveni.
başladık. <laughs> Tek günlük hatta.
Bir ayak kırıklığı oldu.
<laughs> İki günde değil evet. Tek günlük.
Sonra C'ye geçtik.
Evet aynen öyle. Yani daha iyi oldu aslında. Biri hatchback, biri sedan.
Daha oturaklı bir araba.
Yani segment farkı var tabii ki ama C serisi daha rahat en azından konfor açısından.
Yaylar sana göre nasıl mesela? Genelde en çok eleştirilen şeydi mesela AMG'de, AMG paketi olunca çok sert olduğu için lastik yarılıyordu, balon oluyordu.
Yani şimdi şöyle makyajsızlarda AMG süspansiyon bunlara göre biraz daha sert tabii ki. Bu makyajlarda Agility Control denilen bir şey var. Adaptif süspansiyon sistemi var.
Hı hı.
İçeriden ayarlanabilir bir şey yok, tuşu yok. Tamamıyla otomatik ayarlıyor kendisi.
Hani sert, yumuşak falan yapamıyoruz.
Yok aynen onlar Airmatic diye geçiyor.
Onu büyük ihtimalle hıza göre, yola göre falan.
Airmatic diye geçiyor onlar.
Airmatic artık makam spek.
Tabii tabii aynen. Ona istediğin gibi yükseltip alçaltabiliyorsun.
O direkt egzoz spek ya. Tıs tıs tıs.
<laughs> Aynen.
Ama bugün fark ettim ki hani çok sert değil araba. Hani eski A'ya binmiştim ben mesela karşılaştırmak gerekirse.
Evet yani hı hı.
O daha sertti yani.
A'lar çok sert buna göre.
Evet.
Yani bu biraz daha E klasa yakın yapmışlar süspansiyon sistemini.
Ama şimdi arabanın paketi de yüksek yani. Bismillah paket bir araba değil. Yani biraz dolu gırtlak.
Tabii aynen.
E şimdi son artık C. Son kasa.
Evet aynen.
Görünüş olarak da yani artık C, E, S tamam boyutlardan fark ediyorsun ama
Hepsi birbirine benzemeye başladı
Evet.
benziyor yani.
artık.
Hani sürüş anlamında da yakınlaştırmaya çalışıyorlar artık.
Evet. Yani E serisiyle çok karıştırılıyor zaten artık şimdi makyajlanınca tamponları falan birebir aynı oldu hemen hemen.
Aynen.
Bir boyut olarak sadece herhalde.
Boyut olarak.
Boyut olarak bir arka tarafından işte belli oluyor biraz.
Bilmeyen adam için aslında hani aynı gözüküyor gibi diyebiliriz.
Evet dışarıdan çok benzetiyorlar.
Abi çünkü artık arabaların boyutları da yükseldi. Mesela Audi'de de öyle. A4 ile A6'yı karıştırıyor insanlar artık. Yani boyutlar yükseldi artık.
Evet evet aynen.
Segmentlerin boyutları yükseldi.
Segmentler birbirine benzemeye başladı artık.
Örnek veriyorum yeni Polo'ların da hani artık Polo küçük bir arabadır ama yükseldi, büyüdü yani.
Tabii ufak bir golf oluyor yani.
Evet evet aynen.
Aynı Golf oldu artık, arabaları büyüttüler.
Onun dışında bu makyaj geçirdi 2018'de değil mi?
Hı hı, 2018.
2014'ten beri üretiliyordu bu kasa.
Evet aynen.
Neler değişti mesela temel olarak?
Yani şöyle dıştan olarak far stop grubu değişti.
Dıştan olarak bakınca.
Ön tampon değişti. Onun dışında bir de yani ön ızgara elmas ızgara olarak geliyor standardında.
Hı hı.
Eskiden opsiyondu, artık opsiyon değil.
Standart mı oldu bu?
Aynen standardında geliyor direkt.
Hani boş paket, dolu paket hepsinde standart mı?
Yo AMG'lerde standart.
AMG'lerde.
Aynen AMG paketlerde standart geliyor.
Elegans alınca hatta yıldız da geliyor böyle.
<laughs> Aynen şey Exclusive'de yıldız geliyor.
Burada önümüzde yıldız da görüyoruz.
Araba
Exclusive pardon.
Exclusive paket.
bir de gece paketi mi?
Yok gece paketi bunda yok. Yani gece paketi ekletme gereği duymadım. Çok fazla miktar istiyorlar ve yapılan bir şey de yok. Hani
Yani gece paketinde çok bir şey de değişmiyor.
Çıtalar siyah oluyor değil mi?
çıtalar siyah oluyor, camlar karartılmış oluyor.
Çıtalar oluyor. Amblemler. Aynen amblem
Aynen.
Onları zaten biz de hallediyoruz aldıktan sonra.
Evet evet aynen yani dışarıdan daha ucuz maliyetle.
Bizde bir de C63 difüzör var.
<laughs> Evet difüzörümüz var.
Tek modifiye o herhalde değil mi bizde yapılan dış görsel?
Aa, spoilerımız da var. Bir spoiler.
Yani ince bir spoiler var bir de C63
Spoiler.
Ama arkadan güzel bir görüntü yapıyor.
spoiler'ı. Yani difüzörü aslında ilk başta takmak istemedim. Ama orijinal difüzörünü çok hoşuma gitmiyor.
Düz mü geliyor?
Çok sevmiyorum. Yani tek hani bunun toplam 4 çıkış oluyor.
Egzoz ucu gözükmüyor.
Hı hı.
Orijinali çift çıkış, sağda solda tek oluyor.
Hmm.
4 çıkış daha çok hoşuma gittiği için.
Güzel durmuş ama sırıtmıyor yani.
Ya araba AMG paket ya bir de.
Evet evet çok sırıtmıyor.
O yüzden tampondaki o ızgaralar, giriş çıkışlar difüzörde sırıtmıyor yani.
Evet
Bir
Öyle.
aynen öyle.
belki lastikler dışarıda kalıyor birazcık. Belki spacer. Sen de çünkü onu söylemiştin.
Abi evet, lastikler yani arkadan baktığın zaman araba yayvan duruyor, geniş duruyor.
Spacer evet.
Dediğim gibi tamponlardan, AMG paket oluşundan Tek göze batan arkadan lastikler içeride kalıyor.
Hı hı. Evet, içeride kalıyor.
Yani biraz daha offsetli bir jant olsaydı güzel olabilirdi. Ya da spacer, ama bu arabayı da spacer takar mısın?
Yani hani
Yani gerek duyar mısın açıkçası
<laughs> Bu arada
çok
bilmiyorum.
egzoz falan gerek yok ama yani.
uğraşmak da istemedim açıkçası. Nasıl?
Karakterini bozar egzoz.
Evet, egzoza
Abi araba zaten hibrit yani. Kaç, 50 kilometreye kadar mı?
yok bu şimdi ona da gelelim aynen.
Öyle bir şeysi var mı?
Bunun hibrit sistemi ya aslında tam hibrit olarak geçmiyor. EQ
Destek yardımı gibi.
Elektrik destekli.
Boost diye bir teknolojisi var Mercedes'in. Bir elektrik desteği var motora. O elektrik desteği sürekli aktif. Normal ya 15 ile 20 beygir arasında bir maksimum güç veriyor.
14 beygir miydi? Hı hı.
Ayrıca 150 ve 200 tork arasında da bir desteği var. Yani alıştığımız hibrit araçlardan biraz farklı.
Priz yok bunda yani. Şarj etmiyoruz.
Yok, aynen. Kendisi şarj alıyor.
Bir de şimdi günümüzdeki hibritler işte 50 kilometreye kadar falan kendinden şarj ediyor.
Aynen. Bazılarında öyle. 50 kilometreye, 70 kilometreye kadar elektrikli bir şekilde gidiyor.
Aynen. Bunda öyle bir sistem yok.
Bunda öyle yok. Ani hızlanmalarda, kalkışlarda yani hem yakıt tasarrufu hem ani bir güç desteği olarak böyle bir
Ben de buradayım diyor.
Ekstra
imkan sunmuş.
Niye
performans sağlıyor sadece.
Aynen.
muazzam böyle bir nos patlaması yaşamıyoruz ama yani.
Yok, o kadar değil.
<laughs> Yakıt tüketimine gelelim istersen. Hani az önce yakıt tüketimi değil.
Yakıt tüketimi şimdi şöyle yani tabii 1.5 motorlu bir araca göre çok fazla bir yakıtı var.
1.5 ama araba 4 silindir. Şu an
Kasa da ağır bir de.
4 silindir kasanın ağırlığına göre,
günümüzde çıkan 1.5'ler çoğunlukla 3 silindire döndü artık, BMW'ler falan.
Evet. BMW'ninki 3 silindir.
evet BMW mesela 3 silindir.
Bu araba 4 silindir.
Bu 4 silindir ortalama yakıtı şehir içi yani sakin kullanımda 9 litreleri falan görüyorum.
Abi bence güzel ya. Çünkü araba 1850 kilo,
Yani ağır ve 4 çeker olması tabii yakıtı arttırıyor.
ağır araba ya.
Tap olarak gördüğün ne kadardı böyle?
Tap olarak 12 litreleri falan gördüm. Sürekli Sport Plus'ta kullanırsam evet gazlayınca 12 litreleri görüyor.
Gazlayınca. Hatta bir viraj testi de yapabiliriz istersen.
Hı, tabii. Şöyle Sport'a alayım.
Al
Şu an 65 ile falan giriyoruz.
al biraz daha. Bas bakayım, bakacağım. Olmaz, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey.
Yani 80 ile falan çıktık virajda.
Daha yol müsaitken istersen sıfırdan da bir kalkabiliriz burada.
Tabii şurada şöyle durayım o zaman sağda. Dörtlerimizi yakalım.
ESP kapanıyor mu komple?
Bu yol
ESP kapanabiliyor ama orta ekrandan ayarlardan kapatabiliyoruz.
Öyle BMW'deki gibi tek tuş falan.
Burada herhangi bir yok değil.
Mercedes'te çoğunlukla eski kasalarda da öyle. Eski kasalarda da ortadaki
Orta ekrandan giriyorsun.
Evet. Orta ekrandan hatta onu da gösterelim olmadı.
kadrandaki ekrandan kapatıyor.
Kapatalım.
Gerçi yanlama şeyimiz yok bu arabada.
Buradan
4MATIC zaten.
yani tabii çok bir şeyi artısı eksisi farkı olmuyor.
Güç dağılımı nasıl peki? Çekiş dağılımı daha doğrusu.
Güç dağılımı arkalar 55, önler 45 olarak bir dağılımı var.
Ön arkaya ne kadar? Aa, o kadar da fark yok.
Yüzdelik olarak. Evet.
Mesela şu an ESP'miz kapandı burada.
Tam da aslında çok şey.
Aynen. Şöyle bir kalkış yapalım. Böyle 110.
Şanzıman güzel ama.
Şanzıman güzel evet.
Şanzıman güzel.
Yani
Motordan da güzel ses geliyor aslında.
motor sesi de güzel.
Motor sesi güzel
1.5 olmasına rağmen.
Ben buradayım diye ufağım ama.
aynen.
Evet.
Motor sesi güzel valla.
Evet, tekrar konforta alalım.
Şanzıman 9 ileri değil mi?
Şanzıman 9 ileri. Yani 7 ileriye göre 7 ileri biraz daha hantal kalıyor sanki.
Abi
Yani bazıları diyor sanki hiçbir farkı yok gibi ama ben farkı aldım.
tır gibi.
Oranlar çok kısa mı viteste?
Oranlar bayağı kısa olması lazım.
Oranlar evet yani birinci, ikinci vites, alt vitesler 9'a alınca şu an 9.
Atıyorum 9 alınca ne kadar oluyor devir?
viteste yani 1.5'da 1500'de evet gidiyoruz.
1500 devirle falan gidiyoruz.
Abi tır vitesi gibi. Sürekli vites atıyorsun yani.
Ama yakıt tüketimi işte uzun yolda katkı sağlıyor.
Aslında bu aynen işte.
Evet, evet aynen. Uzun yolda çok güzel bir katkısı var.
Sen aslında uzun yolda yaptın. Gördüğün yer neydi?
Yani uzun yolda şimdi şöyle
İnsan gibi gidiyoruz mesela.
yani 120-130 sabit gittiğimizde 8, 7,5-8.
Adaptif cruise kontrol var galiba değil mi?
Evet, adaptif cruise kontrol var. Eski makyajsızlarda bu sinyal kolunun altında oluyordu.
Hı hı.
Ayrıca bir kol oluyordu burada hız sabitleyici. Artık direksiyonu aldılar aynen.
Cruise için.
Cruise'u artık direksiyonu aldılar. Limitör falan hepsi burada.
Direksiyon güzel duruyor ama bence.
Direksiyon evet yani Mercedes'in tek sevdiğim direksiyon modeli olabilir.
Abi direksiyon bayağı iyi.
Ya genelde çünkü eski direksiyonlar gençlere hitap etmiyordu çok böyle.
Evet evet aynen.
Birazcık evet.
Çok spor durmuyordu yani. Bu
Bir de direksiyonun tuş takımı falan da çok iyi.
çok fazla tuş var gibi böyle sanki şey gibi.
Ama hepsi ele geliyor yani böyle alışıyorsun sonra.
Evet evet. Yani direksiyon çok güzel. Ben aşırı hoşuma gitti.
Etli bir direksiyon yani. Tuttuğun zaman
Ve kullanışlı da. İki tarafta da touchpad var. Sol taraftaki touchpad ve geri tuşları bu hayalet göstergeyi kontrol ediyor. Sağ taraftaki de ana ekranı.
Bu multimedya galiba değil mi?
Aynen multimedya.
Telefonu falan açabiliyorsun.
Aha. Yani.
Buradaki şeyleri de gösterebiliriz istersen. Hayaletteki şeyler de değişiyor. 3 tane tema var galiba.
Hı hı. Tabii buradan ana menüden de girebiliyoruz. Ama buradan daha basit oluyor. Stiller bölümünden. Şu an moderndeyiz. Modern görünümdeyiz.
Bu klasik oldu.
Klasiğe alınca böyle mavi
Bu da aslında güzel duruyor.
standart aynen sade bir tasarım.
renk güzel.
Yani benim çok tercih etmediğim bir şey ama daha çok sportife kullanıyorum ben.
Sportif olunca direkt
Sportifte
Aa,
AMG oluyor değil mi?
evet AMG'den alışık olduğumuz
sportifte sarı renkler çok güzel.
Mesela basınca şey oluyor mu bu sayılar falan büyüyor mu gittikçe devirde?
eski AMG modellerinden.
Bu BMW'deki gibi yoksa sabit.
Yok hayır. O sadece modernde oluyor. Modernde şöyle mesela şu an
Mesela bir basalım şöyle.
Yani hızlandıkça göstergede açılıyor yavaş yavaş.
Araba kötü hızlanmıyor ama hissetmiyorsun.
Hı. Evet.
Evet yani
Hızlandığını hissetmiyorsun ama araba hızlanıyor.
Konforlu bir şekilde gidiyorsun.
evet.
Çok konforlu, rahat yani.
G-metremiz var bir de şu an açık.
O gitmiyor mu oradan hiç?
Aynen
Saat.
Neler var mesela oraya koyabileceğimiz?
yakıt tüketimini buraya alabiliyoruz.
Ha.
Bu Eco şey gibi, BMW'deki Eco mod gibi.
Aynen. Efficient Dynamics gibi.
Efficient'ta.
Burada da tekrar bir eko göstergesi var. Bunu tam çözemedim.
Hı hı.
Yani pedale ne kadar basar?
Navigasyon yok ama değil mi? Audi'deki gibi böyle sağ navigasyon alayım.
Yani navigasyonu alabiliyoruz. Ortaya alabiliyoruz ama.
Hı hı.
Şu anda yani yeni gelen C serilerinde navigasyon yok maalesef. Ya, opsiyonla bile koymadılar.
Hı.
Normalde aslında aracın evet, yeni yasalarla alakalı bir durum var.
Galiba yeni bir yasa çıkmış. Belki onunla da alakalı olabilir.
Sonradan tekrar eklenebiliyor fakat. Yani ortaya buradan zaten menüde navigasyon menüsü var.
Ama tıklayınca kimse yok.
Tıklayınca aynen böyle kalıyor.
Lütfen bekleyin diyor. <laughs> Seneye gelir belki.
<laughs> Lütfen bekleyin diye. Aynen.
<laughs> Ama buradan CarPlay'den açabiliyorsun herhalde değil mi navigasyon?
Tabii CarPlay'den Google Maps'i veya işte iOS'un kendi haritasını kullanabiliyorum.
Buradan da şey var. Az önce açmıştık mesela bu BMW'deki devir.
Evet, spor göstergeler var.
Oraya da gelebiliriz mesela. Bunlar direkt standart geliyor böyle. Gizli özellik falan açmaya gerek yok.
Evet aynen. Yani eski
Oğlum gizli özellikle daha ne açacaksın ki arabaya? Her şey açık.
Her şey açık değil mi?
Her şey.
burada bir motor verileri var. İşte tork ve güç göstergesi, akü aynen.
Şu an ayağını çektin gazdan değil mi? Mesela basınca geliyor herhalde değil mi?
Şu anda direkt aynen tork göstergesi geliyor. Yağ sıcaklığımız mevcut. Bir de aynen
Güzel bence. Güzel ayrıntılar yani.
Abi.
bir de şöyle bir gösterge var. Burada da orta tarafta direksiyonun açısını şu an düz gittiğimiz için 0 derecede gaza ne kadar bastığımı ve frene ne kadar bastığımı gösteriyor.
Bir kırsana direksiyonu sağ ol.
<laughs> Şöyle bir Arap drift.
<laughs> Şöyle bir uçalım sağ tarafa doğru. Yani virajda daha çok anlaşılır tabii.
Direkt anlık tepki veriyor ama değil mi?
Evet, anlık.
Geç gelme.
Güzel ya. Nissan GT-R'da da olur ya böyle.
Şeylerden bahsediyorduk, yarım kaldı.
Evet, GTR'larda böyle birçok göstergeler var. Ona benzer bir şey var.
Modlardan bahsediyorduk, yarım kaldı.
Sürüş modu olarak şimdi evet Eco Pro'ya alayım.
5 tane mod var.
Eco Pro değil aslında, BMW'den alışkanlık oldu.
Eko.
<laughs> Direkt Eco bu. Eco'da şöyle bir güzel yanı var. Yelken modu gibi az önce bahsettim. Yani belli bir hızdan sonra 100'ün üstünde oluyor diye biliyorum.
Hı hı.
Mesela 120 ile sabit gidiyoruz. Vites şanzıman kendini boşa alıyor. Yani devirden yemiyor. O yüzden de yakıt tasarrufu yapmış oluyor.
Araba akıyor ama yine.
Evet tabii. Yani boşa almış gibi oluyor. Sanki 120 ile giderken boşa almışsın gibi. Şöyle biraz deneyelim hatta. Biraz hızlanayım.
Normalde boşa aldığın zaman manuellerde araba yakıt yakar.
Tabii bunda herhalde ters mantık.
Evet, aynen. Mesela şu an 125 ile gidiyoruz. Ayağımı gazdan çektim ve evet, boşa aldı.
Hop kapattı.
Yani şu an rölanti devrinde. Ayağımı tekrar gaza bastığımda tekrar vitesi alıyor.
Yine geliyor.
Evet. Böyle bir yakıt tasarrufu şey var ki bayağı fark ediyor.
Şehir içinde peki çok ölüyor mu araba? Eko'da.
Şehir içinde yani konforla arasında çok bir fark yok. Hani ani hızlanmalarda fark ediyor tabii.
Hı hı.
Ama onun dışında sakin kullanımda hiçbir şekilde fark ettirmiyor. Konfort modu zaten standart bir mod yani. Onda bahsedilecek ekstra bir şey yok.
Basic mod bu yani.
Aynen. Sport var. Diğer araçlardaki gibi.
Devir artıyor herhalde değil mi mesela bu sportla konfort arasında?
Evet. Yani Sport'la Sport Plus arasında da devir farkı oluyor.
Birazcık rolantisi.
Mesela şu an 2000'de gaza sabit basıyorum. Sport Plus aldığımızda bir 2500'e atıyor direkt.
Evet. Ve daha gergin oluyor.
Evet, aynen.
Ama vites herhalde kendisi atıyor değil mi geleceğe? Tutmuyor.
Evet, direkt atıyor. Bir de individual modumuz var. Bunu kendin tasarlayabiliyorsun. Burada zaten individual'ı alınca ortada direkt çıkıyor. Yani ben şu an individual'da motoru Sport Plus'a, direksiyon Comfort'ta, ESP'yi de Sport'a aldım.
Direksiyon konfortta. Çok fark var mı direksiyonda mesela sertlik konusunda?
Yani fark ediyor. Hani uzun yolda fark edilmiyor ama şehir içinde, trafikte vesaire fark ediliyor.
Hissiyat sana göre nasıl? Elektronik bir direksiyon sonuçta değil mi?
Evet.
Hani temas var mı hani?
Hissiyet yani nasıl diyeyim, BMW'deki kadar değil.
Hı hı.
Yani BMW'de mesela Sport Plus aldığında bir gerçekten hissediyorsun arabayı.
Bir de seninki adaptif direksiyondu BMW'de.
Evet, BMW'de öyleydi. Yani BMW'de hissediliyor. Bunda BMW'deki kadar değil ama hafif bir sertleşme oluyor Sport'u aldığımızda.
Yaylar güzel ama sönümlüyor. Mesela az önce güzel bir yerden geçtik.
Ben o köprüden önce geçen Kaan'ın arabayla geçtik.
Evet, aynen.
Böyle değil yani.
Bir kasayla.
Güzel.
Dedi ki jant kırıldı.
<laughs> Aynen.
Sana yemin ediyorum bak. Jant kırıldı dedik. Hani bam diye bir ses geldi. Bak şu an onu özellikle dikkat ettim falan.
Evet. Güzel sönümledi.
Evet.
Alakası yok.
Şu anda zaten aracın üstünde 19 inç jantlar var.
Büyük yani bir de.
Aynen. 35 yanak var bir de.
Standartları 18 inç. 18 inç jantlarla daha bir yani iki kat artıyor diyebilirim. Hani konfor.
Frenler bir de bizim herhalde donanımsal. Yoksa direkt AMG paket alınca bunlar geliyor mu?
Frenler AMG'de standart geliyor.
Yeterli mi sence yoksa?
Ama tabii yani şöyle hani BMW'de, Audi'de kullandım. Bunun aynı segmentlerde F30, A4 vesaire kullandım. Yani en iyi freni Mercedes üretiyor.
Hı hı.
Yani zaten duruşundan bile belli ediyor kendini.
Kocaman.
Frenler hava kanallı büyük.
Tabii daha büyük büyük kaliperler var.
Yani araba zaten 180 beygir gayet yeterli.
Evet, aynen.
AMG'de zaten bu yakışırdı herhalde. Kocaman bir janta içeride boşluk böyle kalacak ufacık bir fren.
Evet. Yani Mercedes'in o yanını seviyorum. Mesela A180 dizel bile alsan yani performanslı bir araç değil ama AMG'de standart olarak hava
Böyle bir fren alabiliyorsun.
Evet, hava kanallı'yı veriyor.
kanallı diskler ve büyük kaliperler geliyor.
Geliyor.
Opsiyon olarak ekstra alabileceğimiz ne var mesela bu araçta olmayan?
Yani şerit takip var tabii. Aktif takip sistemi var. Otonom sistem gibi kendisi öndeki aracı takip ediyor.
Hı hı.
Koltuk vardı. Koltuk söylemiştin sen.
Aynen, Designo paketleri var. Bu normalde E ve S klaslarda geliyor. Artık C'lerde de var.
Sana güzel koltuk da fiyatını duyunca
Çift renk aynen bir 39-40 bin lira gibi bir opsiyon fiyatı var.
oturma odasına koltuk alırsın. <laughs> Deri koltuk.
Yani çift renk deri oluyor koltukları ve baklava dilimli oluyor.
Sanayide yapılır ha.
Yani güzel ama görünüş sadece.
Onun dışında ses sisteminde en yüksek upgrade ne oluyor bunda?
Ses sisteminde 3 farklı şey var. Birisi stok ses sistemi, standart. Birisi gelişmiş ses sistemi var. Gelişmişte şeyler, tweeter'lar geliyor ve iki tane subwoofer oluyor. Bir de Burmester ses sistemi var. Burmester zaten en top seviyesi.
Bu S-Class'taki 90 milyarlık ama değil herhalde.
Yok, onlar 3D oluyor.
Abi onu bir açıyorsun içeride böyle şey ya, her yerden bir şey çıkıyor.
3D'ler <laughs> evet,
Konser veriyorlar sana.
3D'de çok fark ediyor.
Her yerden bir şey çıkıyor, hoparlör çıkıyor. Yükseliyor.
C serilerinde 3D, Burmester 3D bulunmuyor maalesef. Standart Burmester var. Ama o da tabii yani ses netliği açısından filan Harman Kardon'la ya da Bang Olufsen'le kapışabilir bir ses sistemi.
Güzel. Harman Kardon var sende de çünkü diğerinde, BMW'de.
Evet, F20'de Harman Kardon vardı. Çok, çok memnundum. Yani tabii bu da daha iyi.
Onun dışında hep böyle artılarını konuştuk. Sana göre böyle eksi noktaları var mı arabada? Hani sayabileceğin.
Eksileri yani şimdi şöyle, daha önceden BMW kullandığım için şöyle bir kıyaslama yapabiliyorum. Şanzımanı biraz daha hantal kalıyor.
Hı hı. ZF ile karşılaştırınca.
Aynen ZF şanzımanla karşılaştırınca bu biraz daha hantal. Tabii hantal olmasının sebebi konfora yönelik bir araç
Evet.
Aynen.
olduğu için BMW daha sportif kaçıyor buna rağmen.
Sportif. Ya da bunu atıyorum C53 ile mi? 43 ile falan karşılaştırmak gerekir. Belki o zaman oradaki şanzıman daha farklı olur.
Evet, aynen. Tabii. Onların şanzımanı daha farklı. Zaten çift kavrama oluyor onların şanzımanı bildiğim kadarıyla.
Trim sesi yok arabada.
Trim sesi evet. BMW'den sonra en çok rahatlatan
Abi
Kapılardan çıtırtı mıtırtı
şey beni o. Evet.
F20'de kullanan bilir sağ
hiçbir şey gelmiyor.
Yani evet.
arka kapılardan, özellikle arka kapılardan. Abi böyle bir ses yok ya.
F20'lerin yani bu ön konsoldaki trimler falan çok fazla ses yapıyor.
Ya sıfır daha iyi alsan, atıyorum bizim arkadaşı aldık. Son artık bu en dolu turuncular geliyor ya.
Tabii.
Aynen.
Tabii tabii aynen.
Yine geliyor kapıdan. Yani çözümü yok.
Abi viraja girerken ben kapı açılacak diye korkuyordum Bilgehan'dan.
Ya
Yemin ederim.
evet, bir serilerin hatta F30'larda da var o sıkıntı. Böyle kronik sorun gibi oldu artık trim sesi.
Onun dışında güzel araba tabii o da.
Evet tabii. Yani BMW'ye kötü bir şey demek için.
Şimdi Mercedes'e bindiler, BMW kötülüyorlar olmasın.
Yok,
<laughs>
<laughs>
BMW, BMW.
Yok ama yani tabii
Abi arabadan ne beklediğin önemli.
Evet.
Şimdi BMW sportif biraz daha genç bize hitap ediyor aslında bu
tabii ikisi tamamıyla
Zıt yönlü arabalar.
yani mesela F30'la bu aynı segment olabilir ama ikisi tamamıyla farklı arabalar
ama ben abi
Tabii.
aslında.
bence yani şu an nasıl diyeyim, F30'da bu aynı segment ama bu bence benim kanaatim F30'dan çok daha kaliteli bir araba.
Evet, yani malzeme kalitesi açısından daha güzel diyorlar. Yani müşteri yorumları da öyle zaten genel olarak.
Abi ben
Mesela tünele girince sen anlat kanka, lafını bölmeyeyim.
yaptığım iş gereğince işte detailing yapıyoruz, işte iç temizlik yapıyoruz, pastacılık yapıyoruz.
Hı hı.
İç temizlik olarak abi yer
Yer halısında bile farklar var.
Tabii evet.
halısında bile farklar var. Koltuğun derisi bile farklı. F serilerinin, BMW'lerin deri kalitesi, malzeme kalitesi bunun bence çok altında.
Evet. Aynen öyle.
Ya da Dakota deri falan alacaksın işte, hani suni deri olmayan.
Abi Dakota falan yıpranıyor abi.
Yani tabii BMW'de çok fazla opsiyon var. Orada değişebiliyor.
Onun dışında bu aydınlatmalar değişebiliyor mu renginde? Mesela bize şu an kırmızı ya.
Aydınlatmalar tabii. Şimdi ses komutuyla da değiştirebiliyorum.
Hı hı.
Tabii yeni A serilerinde gelen bir ses komutu var. Hey Mercedes dediğin anda direkt sana cevap veriyor.
Aa aynen. O bunda var mı şu an?
Öyle bir şey yok değil mi mesela?
O yok. A serisi bundan daha sonra çıktığı için buna yetişmemiş maalesef. Ama ses komutuyla mesela işte arama yapabiliyoruz veya navigasyona yer bildirimi yapabiliyoruz.
Hı hı.
Tabii şu an navigasyon olmadığı için aydınlatmayı değiştirebilirim.
Mesela bu aydınlatmayı mesela maviye çevirebiliyor muyuz sesli komutla?
Evet. Ambiyans ışığını mavi yap.
Mavi ambiyans ışığı.
<laughs>
Böyle bu şekilde <laughs> maviye yapabiliyor.
Abi çok iyi ya.
Tabii normalde araçta değiştirebildiğimiz 64 adet renk var.
Ciddi misin ya?
Evet.
Ciddi renk varmış ya.
Eskilerinde 4-5 renk falan vardı sanırım.
Aynen ondan dedim. Aa bak bu renk olayı mesela Mercedes'in Renault'la olan işbirliğinden.
Şöyle buradan girebiliyoruz. Burada
Renault'da da böyle. Talismanlarda falan da.
<laughs> evet, aynen. Onlarda da öyle.
Güzel ama kafana göre mesela ayarlayabilirsin.
Yani evet, buradan değiştirebiliyoruz. Hani kırmızı falan filan.
Sen pembe yapalım kanka.
Pembe yapalım. Delikanlılık.
Abi mesela şey yok mu?
<laughs> Delikanlı işi.
<laughs> Aynen, delikanlı işi böyle.
Random yok mu? Bastığın zaman hepsi sürekli dönsün mesela.
Hello Kitty.
Öyle bir şey yok.
O sürekli dönenler var.
Şey mi? RGB böyle.
Opsiyon olarak geliyor. Aynen RGB sürekli kendisi otomatik değişiyor. Ya da
İçerisi panayır gibi oluyor mu böyle yanar böyle?
oluyor.
<laughs> Alev böyle.
Harbi mi?
Oluyor aynen. Opsiyon fakat o.
Ama renk seçeneği çok iyi ya. 64 tane renk.
Yani ses komutuyla değiştirebiliyorsun ama ses komutunun şöyle bir şeyi var. Temel renkleri anlayabiliyor.
Aynen.
Hmm.
Ya pembeyi mesela bazen anlamayabiliyor.
Hani fuşya desen bilmez.
Heh, yani aynen yavru ağzı desem mesela anlamaz onu. Yani tabii temel renkleri anlayabiliyor sadece.
O kadar da olsun ama.
Abi güzel.
Onun dışında ses komutuyla navigasyon filan navigasyon bildiriminde bulunabiliyoruz.
Gayet iyi.
Fakat şu an navigasyon bulunmadığı için gösteremiyoruz.
Klimayı aç kapa falan diyebiliyor musun sesli komutla?
Klimayı evet, şu an klima açık mesela. İklimlendirmeyi kapat.
İklimlendirmeyi kapat.
Bu şekilde kapatabiliyor.
Ya klima deyince şey,
ESP komutu var mı kanka? ESP.
Yok, ESP'yi maalesef.
tam viraja girecek, ESP'yi kapat, Sport Plus'a geç çabuk.
Evet. Onun dışında başka koltuk ısıtmaları açıp kapatabiliyoruz. Yani mesela şöyle diyeyim.
Araç koltuk kısmı var.
Ön yolcu koltuk ısıtmasını aç.
Ön yolcu koltuk ısıtmasını aç.
Evet. Şu an açıldı.
O da başkasına emir veriyor galiba. O da arabaya mı emir veriyor?
<laughs> Öyle.
<laughs> Tamam falan demiyor, açılıyor falan demiyor çünkü.
Bir, aynen aynen. Biraz direkt kendisi arabaya, aynen aynen.
Kanka popomuz yanacak, kapatalım hemen bunu.
Şimdi yazışın. Soğutmamız olmadığı için maalesef.
Yazımızı kışa çevirdik.
Şu saat opsiyon var mı bunun da daha üstüne?
Saat opsiyon, evet. Saat ve bu ortadaki touchpad opsiyon olarak geliyor.
Abi bunda bir marka vardı galiba.
Bu saatin de daha üstüne alabiliyor muyuz acaba opsiyon?
Yok, tek tek versiyonu, aynen tek opsiyon var.
Tek saat böyle. Güzel ama ya bu tahta da böyle mat siyah.
Yani evet, ahşaplarda istediğin yani standartta siyah bir ahşap geliyor ve böyle düz çizgili değil onlar gelen. Daha çok böyle karışık bir dalgalı böyle desene oluyor.
Hı hı.
Bu düz, bu da opsiyon olarak geçiyor.
Güzel duruyor ama. Hani yaşlı işi değil.
Abi Mercedes'lerde benim basite kaçırılmış olarak gördüğüm o var mesela piyano bilekler.
Evet evet, değil. Evet. Yani
Aşırı derecede C'lerde, CLA'larda, A serilerinde şu ön konsol abi komple piyano bilek ve
Çizilmeye
çok fazla çiziliyor.
çiziliyor. İstediğini yap, seramik dahi yapsan çiziliyor.
ya da bir arkadaş geliyor bu tozlamış diyor bunu pış pış yapıyor.
Folyo kaplaman lazım.
Tabii.
Aynen öyle. Folyo yani
Çizildi.
Tozları silerken de
yıkamacıya veriyorsun. Kullandığı bez malum. Yani çiziyor, anladın mı? Yani tahta olması çok iyi.
aynen. Aynen öyle. Ahşap olması ve gerçek ahşap bunlar. Sadece görünüm değil yani.
Hı hı.
O yüzden güzel bir hava katıyor iç ambiyansa.
Abi arabalar işte malzemeyi ucuza kaçsın, maliyetleri düşürmek için piyano bilek yığını oldu arabalar.
Evet.
Tamam görüntü güzel ama dandik.
Bakması zor bir de.
Bakması zor.
Zor.
Bir süre sonra gıcık gıcık trim sesi de geliyor açıkçası. Yani o üstündeki şeylerden ses de geliyor.
Onun dışında arkası nasıl?
Abi arkası çok...
Aynen, arka konforu.
Abi koltukların derileri gerçekten çok yumuşak.
Sen mesela tam
Evet.
Sert bile değil.
sürüş şeyinde oturuyorsun, normal oturuyorsun.
Ben şu an normal sürüş modundayım aynen.
Abi Eren benden yaklaşık 4-5 santim uzun.
Var değil mi yer arkada?
1.85 falan herhalde, yanlış bilmiyorsam.
Evet, 1.85, 1.90.
Ben de 1.80'im abi. Şu an biraz daha yayılıyorum.
Rahat rahat.
Gayet rahatım yani. Ha, ama 5 kişi gider misin?
Yani o konuda üzmüyor.
Yok, 4 kişi ideal bence.
Bir yere kadar gidersin ama 4 kişi mükemmel bir yolculuk yaparsın arkada.
Zaten aynı segment araçlarda aks mesafesi olarak en uzun olan C serisi.
En uzun.
Aynen F30'lara veya A4'e nazaran en uzunu bu.
Abi, tavan yüksekliği de iyi. Abi cam tavan komple açılıyor. Yani açılıyor derken perdesi komple açılıyor.
Evet aynen.
Ya ön arka beraber.
Ön cam açılıyor mu?
Burası mı?
Arkaya doğru geliyor mu ön cam?
Tabii açılıyor açılıyor.
Arkaya geliyor. Arka açılmıyor. Güzel bir ferahlık veriyor.
Arkası sabit, ön açılıyor.
Arkası sabit. Abi tavan yüksekliği falan değil. Arabanın içi komple siyah olduğu için cam tavanların perdeleri açılıyor. İçerisi baya
Evet.
Ferah bir şekilde.
baya rahat. Aynen.
AMG paketin bir güzel yanında tavanların siyah olması.
AMG'de komple siyah mı geliyor arabanın içi?
Evet.
Beyaz olabiliyor mu yani şey? Krem, bej falan var ya.
Yani seçebiliyorsun istersen ama standartta siyah geliyor.
Ama bence çok kötü oluyor.
Bir de özel geliyordur herhalde. O zaman da fiyatlar değişiyordur.
Aslında Mercedes'in beyaz derileri çok güzel duruyor.
Evet.
Bakabilene.
Evet, beyaz derileri çok güzel ama bakmak aşırı zor.
Kotla binmek ama
Aynen.
Kot özellikle. Evet.
onun dışında bayağı detaylı konuştuk. Yine arkadaşların aklına bir şey gelirse yorum şeklinde yardımcı oluruz.
Yani tabii yorumlarda belirtebilirler. Ben cevap veririm imkanım olduğu sürece.
Onun dışında hani böyle performans yönelik şurada gazlamaz burada gazla ama bu araba böyle gazlanacak bir araba değil yani.
Evet, gazlanacak.
Aa, bu arabayla
Yani
Hani yanlanacak bir araba da değil yani.
tamam 184 beygir yapmış olabilirler. Yani hibrit bir yani elektrikli bir desteği de var. Ama performanstan daha çok hani Uzun yolda üzmesin gibisinden.
Sol şeride çıkınca bir korku da olmasın.
Heh, evet aynen.
Hani geçerken ona yönelik detaylı girmeye çalıştık.
Aynen o anlamda yapmışlar biraz. Bayağı ileride.
Umarım arkadaşların da
Aynen öyle.
Evet yani bahsedilecek önemli şeylerden
hoşuna gitmiştir.
Ya zaten teknik verilerini aşırı merak edenler internet üzerinde bakabilir.
bahsettik. Aynen. Çok detaya girsek zaten uzun sürer.
Biz kullanım şeylerine bak.
Evet.
Aynen.
Yani gerek yok o kadar uzatmaya.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.